Oscar ve Grammy ödülleri müzik ve film dünyasının en prestijli ödülleridir. Bakalım karakterlerimiz ödül alacak mı? LaLiLu hayallerin her zaman gerçekleşmesi gerektiğine inanıyor. Sizi Rose'la tanıştıralım. Bir çiftlikte büyüyen bir kız. O ve kız kardeşi her zaman doğayla uyum içinde yaşadı. Ama Rose ünlü bir oyuncu olmayı hayal ediyor. Rose kız kardeşi ve ailesiyle vedalaştıktan sonra büyük şehre gitti.
Bye.
Burası çok güzel ve daha sonra gezmeye gitmek için yeterince zamanım olacak. Seçmelerime gitmem gerekiyor. Kağıt ve baskılı çerçevelerden bir portföy oluşturalım. Kapakta masmavi deniz olacak. Bir albümü baskı çizgileri boyunca katlayalım. Renkli kağıttan iki çift sayfa yapalım. Onları içeri yapıştıralım. Çerçeve ekleyelim ve portföy kelimesini yapıştıralım. Rose en iyi fotoğraflarından bazılarını seçti. Dekoratif bir toka ekleyelim. Şimdi albümü sunabiliriz. Portföyü mü istediniz? İşte burada. Hmm, demek dramatik bir rol oynamak istiyorsun. Evet, tam da istediğim bu. Kameraman çağıracağım. Cole, buraya gel. Şu fotoğraflara bak.
Wow.
Rose'u bulduk. Artık Titanic'i çekebiliriz. Beni gerçekten işe alıyor musunuz? Elbette. Baş kadın rolümüz sensin. Yaşasın. Hayallerime bir adım daha yaklaştım. Ve Rose ilk sözleşmesini imzaladı. Lola arkadaşlarından ayrıldı ve büyük bir şehirde şöhret aramaya gitti. Yerel bir kafenin yanında sokak müzisyeni olarak çalışmaya başladı. Şarkı söylemek ona bazı zor zamanlarında yardımcı oldu. Bir keresinde ünlü bir yapımcı kafeyi ziyaret etmeye karar verdi. Lola'yı hemen fark etti. Gerçekten bir yıldız olma potansiyeline sahipsin. Milyonlarca insana sesini duyurma fırsatına sahip olmalısın. Şapkanı ve enstrümanlarını al. Hadi bir kayıt stüdyosuna gidelim. Yapımcı herhangi bir test bile yapmadı. Hemen Lola'yı kaydetmeye karar verdi. Mükemmel bir iş çıkardı. Sesin seni bir yıldız yapacak. Benim işim seni halkla tanıştırmak. Lola'nın sahne adı Lola Ria oldu. Anlaştık. İlk konser burada. Plastik bir cam tabağın içine bir pipet koyalım. Halkaya bir bağcık ucu yapıştıralım. Bir araya getirelim ve altın akrilik boya ile boyayalım. Hoparlör çizelim ve standı ışıltılı yıldızlarla süsleyelim.
Altın yapraklar yapıştıralım. Ardından boncuklar ve bol miktarda sim ekleyelim. Standı büyük bir yapay elmasla süsleyelim. Bu hayranların sevgisinin sembolü. Lola Ria dünyayı dolaşmaya başladı. Rock yapmaya hazır mısınız? Seyirci onu çok seviyor. Her gösteride mekanlar doluydu. Herkes Lola'nın sesini o kadar çok sevdi ki dünyaca ünlü bir şarkıcı oldu. Ve Rose filmini çekiyor. Işıklar, kamera, motor. Plastik bir kapak üzerine çizim yapalım. Bir bıçağı ısıtalım ve parçayı keselim. Delikler açalım ve desteklerle sabitleyelim. Siyah ve beyaz çizgiler çizelim. Ve şeffaf oje sürelim. Film ekibi klaket tahtası üzerindeki değişiklikleri işaretleyecek. Herkes yerlerine. Sahne üç, sekizinci deneme, motor. Rose Jack'in resimleri için poz veriyor. Güzelliğine hayranlık duyuyor ve eskizler yapıyor. Kestik. Pipetleri katlayalım ve birkaç parça yapalım. Daha sabit hale getirmek için ahşap çubuklar ekleyelim. Bir koltuk çerçevesi yapalım ve siyaha boyayalım. Bir kumaş parçası ekleyelim. Arkasına yönetmen yazalım. Yönetmen koltuğu hazır. Yönetmenin setteki her şeyi kontrol altında tutması gerekiyor. Bu yüzden özel bir yere ihtiyaç var. Oyuncular prova yaparken yönetmenin asistanı çayını getirdi. Hadi devam et. Ria Grammy için aday gösterildi. Onu tören için hazırlamamız gerekiyor. Işıltılı kumaştan muhteşem bir elbise giydirelim. Eteği keselim. Bir daireyi ikiye katlayalım ve silikonla sabitleyelim. Kumaşı arkaya pelerin olarak sabitleyelim. Bir katman daha ekleyelim. Mükemmel. Eteğin üstüne ışıltılı tülden yapalım. Kumaşı böyle şekillendirelim. Bir tütü yapmak için birkaç parçaya ihtiyacımız var. Bir elbise yapmak için onları birleştirelim. Vay canına, çok çarpıcı görünüyor. Elmaslı bir gerdanlık boynunu süslüyor. Bir mücevher tasarımcısı Lola'ya güzel küpeler verdi. Kuaför nerede? Yeni bir saç modeline ihtiyacım var. Şimdi saçım çok daha iyi görünüyor. Şarkıcı herkesin gözünü kamaştırmaya hazır. Lola Ria ödül töreninde muhteşem görünüyordu. Paparazilerin tüm dikkati onun üzerindeydi.
Başım tüm bu ışıltı ve ihtişamla dönüyor. Bir kamera yapalım. Eski bir el fenerinin bir kısmına bir lens yapıştıralım. Onu sürpriz yumurta kapağından yapılmış bir parçayla koruyalım. Daha fazla ayrıntı ekleyelim. Kullanabileceğimiz çok sayıda harika Lego var. Diğer tüm parçaları yapıştıralım. Deklanşörü boyayalım ve kamera hazır. Ana sahnenin fotoğraflarını çekmek için en iyi ekipmana ihtiyacımız var. Jack ve Rose Titanic'in önünde duruyor. Titriyordu ama kameraman yine de harika iş çıkardı. Rose rolüyle Oscar'a aday gösterildi. Kırmızı likralı kumaştan bir elbise yapalım. Tasarım onun figürünü gösterecek. Büyük bir deniz kızı kuyruğu yapmak için ışıltılı tülü şekillendirelim. Aynı şekilde sahte bir kürk pelerini ekleyelim. Rose stilist olan arkadaşından yardım istedi. Oscar için en iyi şekilde görünmesi gerekiyor. Her şey hazır. Kıyafetine bakalım. Vay canına. Teşekkürler. Muhteşem. Kürk çok yumuşak. Hadi bir prova yapalım. Pelerini düzeltelim. Elmaslar bu elbiseyle çok iyi gidiyor. Muhteşem. Hollywood yıldızı gibi görünüyorum. Kesinlikle. Salonumuzu ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Oscar'larda tüm gözler oyuncuya döndü. Hayranları yerinde tutmak için güvenlik çok çalıştı. O gerçek bir yıldız. Strafordan dikdörtgen parçalar keselim ve piramit şeklinde şekillendirelim. Bir plak çalar yapmak için boncuklar, süslemeler ve küçük bir zil kullanalım. Kayıtları oynatabilmesi için bir iğne ekleyelim. Altın boya ve simle kaplayalım ve alt kısmını siyah bırakalım. Kazananı açıklamanın zamanı geldi. Bu yılın Grammy kazananı Lola Ria. Şunun güzelliğine bakın. Parlama zamanı. Lola nihayet Grammy'sini tutuyor. Bu ödülü kazanmak için uzun zamandır çok çalışıyorum. Bugün bu sahnede olmak büyük bir onur. Sizi seviyorum. Teşekkürler. Kırık bir oyuncağı Oscar'a dönüştürmek için silikon kullanalım. Bir mantarın üzerine bir heykelcik koyalım. Bacakları bağlayalım ve heykelciği altına boyayalım. Standı dekore edelim. Kürdandan kılıç yapalım. En iyi oyuncu kazansın. En iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi Rose. Bu ödül için çok minnettarım. Oyuncu uzun zamandır beklenen Oscar'ını elinde tutuyor. Meslektaşları onu muhteşem bir buketle tebrik etti.
Rose gerçek bir film yıldızı. Ama henüz değil. Çıkartmalar ve isimleri yıldızlara yapıştıralım. Lola Ria ve Rose Walk of Fame'de tanıştı. İyi arkadaş oldular. Lola bak, hayaller gerçekten de gerçek oluyor. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videoları kaçırmazsınız.